Tekrardan selamlar. Üçüncü yetkinliğimizle, üçüncü konumuzla aslında yeniden beraberiz. Kendimizi diğerlerine nasıl anlatıyoruz? Diğerlerini nasıl dinliyoruz? Onlara nasıl anlatıyoruz konusu ifade yetkinliğimizle ilgili ve duygusal zekanın çok önemli bir yetkinliği, biliyor musunuz? Çünkü bazen insan kendini tanır, karşısındaki kişiyi tanır ama öyle bir şey olur ki kendisini ifade edemez ya da karşısındaki kişiyi doğru dinleyemez ve bu yüzden aslında aralarında kopukluk olabilir. Dinleme ve konuşma aslında üzerine çok çok konuşabiliriz. Bununla birlikte söyleyebileceğim tek bir şey var. Nasıl daha iyi dinleriz, nasıl daha iyi konuşuruz sorusunun cevabı şu. Dinlerken sadece dinleyin, konuşurken de sadece konuşun. Duygusal ifade insanların, kişilerin duygularını ve düşüncelerini karşı tarafa rasyonel bir şekilde ifade edebilme becerisidir. Ama bunun iki tane uç tarafını görürüz iş hayatında. Mesela bazı insanlar vardır, böyle ağzına geleni, aklına geleni her yerde söyler ve der ki kırdın döktün arkadaşım dersin. 5 dakika sonra o saman alevi söner, der ki ya benim içim dışımda, benim içimde kötülük yok. Böyle bir sistem olamaz. Yani için dışında olabilir ama sen bir şekilde onu yönetmek zorundasın. Ya da bazı insanlar vardır, poker face deriz ya hani. Yani ne hissediyor, ne düşünüyor, bütün bunları hiçbir şekilde anlamazsınız. İşte duygusal zekanın duygusal ifade yetkinliği bununla ilgilidir. Peki nasıl bunu yönetebilirsiniz? Kendinizi karşı tarafa doğru bir şekilde ifade edebilmeniz için bir yöntemden bahsetmek istiyorum. 5D kuralı. Eğer biriyle gerçekten iyi iletişim kurmak istiyorsanız bu 5D kuralını düşünün. O adımları tek tek düşünün. 1. Doğru kişiyle mi iletişim kuruyorsunuz? Yani aklınızda bir konu var, çözmek istediğiniz bir husus var. O konunun muhatabı o kişi mi? İkincisi, doğru zamanda mı görüşüyorsunuz o kişiyle? Bazen o kişinin aslında çok öfkeli bir zamanı olabilir, çok depresif bir zamanı olabilir. Doğru zamanı yakaladınız mı? Üçüncüsü, doğru mekanda mısınız? Yani topluluk içerisinde misiniz? Yoksa aslında ne yapıyorsunuz? Ona ayrı bir yerde birebir de mi bir şey anlatıyorsunuz? Ve doğru oranda mı? Yani bazen karşımızdaki kişi bize göre daha düşük bir enerjide olabilir. Biz daha yüksek bir enerjide olabiliriz. Onunla uyumlanabiliyor musunuz? Ve sonuncusu aslında D kuralı ne biliyor musunuz? Bütün bunları bir tarafa atın. Doğru kişiye, doğru zamanda, doğru mekanda, doğru oranda yapsanız bile bir tanesini yapmasanız hepsi çöp. Ne biliyor musunuz? Doğru niyet. Eğer zihninizin arkasında o kişiyle iletişim kurarken iyi bir niyet yoksa, ya ben bir dakika şunu bir çözeyim, bütün bu iletişim yöntemlerini kullanayım diyorsanız çok sakil görünebilirsiniz. Dolayısıyla önce zihninizdeki niyeti netleştirmeniz gerekir diyebilirim. Görüşmek üzere, sevgilerle.